Bu araba sence fazla büyük değil mi?
Birazcık samimi olsun dedim Gonca. O yüzden böyle bir şey aradım. Nasıl?
Aferin sivri zeka. Nasıl sığacağız şimdi bu arabaya biz?
Geometri. Evrende her şeyin her şekilde bir yeri vardır. Benim de geometrim yani iyidir. Şimdi bak nasıl yapacağım gör. Evet. Oh. Oh. Bu ne Gonca ya? Sen de resmen Amerika'ya yerleşecek gibi valiz almışsın kendine.
İçinde eşya yok Zekicim. Daha küçüğü yoktu diye bunu aldım. Kapış?
Tamam tamam, ne kızıyorsun?
Ayrıca sen kendininkine bak be.
Erkek adamın valizi büyük olur Gonca Hanım, tamam mı? Bence artık biz bu tatile gitmeyelim. Çünkü ben gitmiş kadar oldum yani şu an. Evet. Hazırsak binelim.
Hadi. Hey Allah. Hey Allah'ım Zeki ya.
Çek bakalım. İt onu. İt. Ya Gonca itsene şunu.
Dur önce şu arkayı bir ittir.
Tamam. Tamam, sıkıştırıyorum ben onu.
Ya of Zeki ya.
Ya Gonca hadi ya. İt şunu diyorum.
Çek şunu öne.
Tamam oldu oldu oldu. Tamam tamam oldu bu. Atla. Evet. Kemer. Evet Gonca. Hazırsan ilk tatilimize gidiyoruz. Evet. Şaka gibisin araba. Evet. Oy. Oy. Bozuk. Vallahi bozuk bu araba. Bize bozuk arabayı kakalamışlar Gonca. Bozuk bu araba ya.
Bozuk değil Zeki. Stop etti. Stop. İn şuradan. İn. İn beni delirtme artık.
Ne?
İn şuradan. İn.
İyi bakayım hadi, ne yapacaksın göreceğim ben şimdi acaba. Hadi bakayım acaba ne nasıl? Geç, geç.
Beni sinirlendiriyorsun ya.
Evet buyurun.
İşte geldik. Burası Gonca.
Bu muydu 7 yıldızlı otel dediğin Zeki?
Tabii ben seni biraz kandırmak için birazcık yalan söylemiş olabilirim bu konuda ama... Yani böyle de değil ya. Fotoğraflarda falan cillop gibi bir yerdi burası. Photoshopladılar mı acaba Gonca bizi? Ha? Kesin photoshopladılar ya. Hani bu mankenleri yapıyorlar ya böyle çirkin çirkin kızları photoshopluyorlar. Cillop gibi gösteriyorlar ya.
Nasıl, hangi mankenler onlar? Anlatsana biraz. Ben bilmiyorum. Nasıl yapıyorlar?
Ha. Şimdi aslında insanın bir yerde iç güzelliği biliyor musun? İçinin hoş ve güzel oluşu. Burası da aslında içi güzel bir yer. Yani deniz manzarası var, odaları güzel. Hadi girelim biz. <clears throat> Burası böyle değildi ya. Böyle bir yer değildi ki burası ya. Fotoğraflarda cillop gibi bir yerdi burası ya. Niye böyle oldu acaba? Allah Allah. Neyse neyse. Çok kafanı takma. Tuvalette falan jacuzzi vardır bak kesin. Ben sana söyleyeyim. Ölüm burası. Virüs var içeride. Gonca ben sana bir şey soracağım. Sen tuvaletini kaç dakika tutabiliyorsun?
Sakin ol Gonca. Sakin ol.
Evet. Sakin ol Gonca. Hiçbir sıkıntı yok bence de. Çünkü neden dersen şimdi sana deniz manzarasını göstereceğim. Bütün sinirin geçecek. Gel. Evet işte. Şeyden ötürü o şimdi. Çok daha yüksekten denizin en güzel manzarasını göreceğim. Bak izle şimdi beni. Evet. Gerçekten makam... Gonca. Hazır bu pozisyondayken bir öpücük alabilir.
Kafana uçak düşsün Zeki. İdiot Zeki! Aptal! Ne sesi?
Kalbimin kırılma sesi. Niye böyle yapıyorsun Gonca? Ha? Yani biz beraberken nerede olduğumuzun bir önemi var mı sence?
Var. Şimdi müsaade edersen üstümü değiştireceğim. Ya bu ne ya? Bu ne? Dön arkanı.
Allah Allah, yabancım var Gonca.
Dön dedim.
Değil mi? O. Bitti mi?
Hayır.
Bitti mi?
Hayır bitmedi, kal öyle.
Ya bitmiş işte Gonca. Niye böyle yapıyorsun?
Tamam hadi gel. Ya bu ne Zeki, bu ne ya? Ya bu ayarlayacağın tatil romantizmin kıyısından bile geçmiyor, haberin olsun. Unut bunu. İnanamıyorum sana Zeki, inanamıyorum. Bu ne ya? Zeki. Zeki. Zeki! Ya kalk, görmüyor musun su akıyor ya. Yukarıda birinin banyosu mu var? Biri suyu açık mı bırakmış? Duş mu alıyor, ne yapıyor? Bir git öğren şunu, yeter.
Ya şimdi boş yere ortalığı bulandırma.
Kalk diyorum sana Zeki, kalk.
O.
Korkaklık yapma, kalk.
Tamam tamam.
Hadi. Gideceksin, hakkını arayacaksın. Bu işler böyle, kalk.
Tamam tamam tamam.
Yürü. Ya biraz cesaretli ol. Öyle herkesten her şeyden korkulmaz.
Ne korkması kızım? Ne korkmuyorum ben de. Ya benim tersim pistir. Şimdi çıkacak lavuğun bir tanesi, dövmek zorunda kalacağım falan onu diyorum.
Yes.
Evet. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Yabancısınız sanırım. Good night da diliyorum. Zaten nedir efendim? Turist demek bizde döviz demektir. Sultanahmet, şiş kebap, Turkish Delight.
Water turn off anam. Sıçan olduk üstümüz yağıyor, damlıyor üstümüze.
Hı, bir dakika, ben halledeceğim şimdi. Where are you from?
Island.
Ha, aynen.
Neymiş? Neredenmiş anlamadım.
İrlandalıymış. Bunlar var ya çok pis adam dövüyor, ben sana söyleyeyim.
Ya çekil şuradan ya. Water diyorum water. Damlıyor üstümüze. Hem bu saatte duş mu alınır ya?
What?
Ne what birader? Turn off water. Allah Allah ya. Ya resepsiyon olsa resepsiyon şikayet edeceğiz. Resepsiyon da yok. Senin yapacağın işi Zeki ben.
You come here at the middle of the night and start yelling some shit, which I don't have a clue. Learn English or shut.
Şşt! Hop! Take it easy lan! Görmüyor musun? Kadın var burada. Hemen normal bir kadın değil. She is my darling. Anladın mı? I will kill you, okay? Ölümüne Gonca lan! Bu dolar da aldı başını yürüdü ha. Oy.
İyi misin?
Dövdün mü adamı?
Ha, dövdüm.
Neredeyiz biz ya?
Uzaydayız anam, uçtuk. Arabadayız. Gittim, çıkışımızı yaptırdım. Paraları da geri aldım onlardan. Adam hasta etmesinler.
Görüyor musun bak Gonca? Biz aslında birbirimizi tamamlıyoruz ha. Yani ben İrlandalı'yı haddini bildirdim. Sen de otele.
Of, çok kötü oldu gözün ya.
Gonca. Ya ben bu tatili böyle planlamamıştım. Yani ikimiz için de çok güzel olacağını düşündüm. Senin bu tatile ihtiyacın vardı. Yine yüzüme gözüme bulaştırdım işte.
Sen korkmana rağmen o adamın karşısında benim için dimdik durdun. Benim için bu yetti. Korkuların üstüne git.
Ya ben o adamı döverdim aslında da bir an boşluğuma geldi.
Hadi lan. Görmedin sanki adamı. Gerçi görmemiş de olabilirsin tabii.
Adam boksör falan mıydı? Öyle bir durum vardı.
Gonca. Biliyor musun, ben hayatımın en tatlı zamanı. Çünkü bir sebebi var. Senin için. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.